Tahsin abi.
Hoca öyle dua ediyor.
Tahsin abi.
Biz yıllardır hep dua ettim. Hep öyle dua etmişim yanlış. Diyorum ki Allah'ım Yunus'a sekiz ver, bana bir ver. Öyle yok. Şimdi bana sekiz ver, Yunus'a bir ver. Peki bana muhtaç olmasın, kapımda durmasın yeter.
Şimdi
Yani dua şekli öyle kendi duanı isteyeceksin.
dua şekli nasıl olmalı? Yıllardır nasıl dua ettin sen?
Yıllardır tersini etmişim. Allah'ım bana efendim beş ver, Yunus'a yirmi ver. Öyle yok.
Nasıl olacak?
Şimdi doğrusu bana yirmi ver, Yunus'a beş ver. Peki benim kapıma yani muhtaç olmasın, geçinsin. Bana yeter.
Evet.
Bana tabii ki fazla versin.
Ee,
Ben ellerime ne muhtaç Her hoca aynı diye şimdi.
hangi hoca fetva verdi böyle sana?
Onlar hep öyle diyormuşlar duayı.
Şimdi
Ben yeni öğrendim, bir sene öğrendim.
kandırmışlar hocalar seni.
He, abi, Kömürcü Ahmet'ten öğrendim ben de.
Aha.
Dua, dua.
<laughs>
Hoca ona demiş ve o da benden, ben de ondan öğrendim. Ne diyeyim abi? Evet abi, en doğru dua oymuş. Biz gelip yanlış dua ediyormuşuz. Allah'ım bana ver, <laughs> şey, Muammer, bana iki ver, Muammer'e yirmi ver. Olur mu ya? Neye versin Muammer'e? Bana versin, ona iki versin.
Bundan sonra ben, o zaman ben de bundan sonra öyle dua edeceğim.
<laughs> Tabii herkes öyle dua etmeli zaten.
Değil mi?
Yoksa he, öyle dua etmez.
Yıllardır onun için
Kendine istemeyen adamlar da aptaldır.
<laughs>
Ondan ne Müslüman olur ne akıllı olur. Aklın olacaksın. Yok, komşuya fazla isteyemezsin. İstersen muhtaç olursun komşuya. İt gibi kapısına gezersin. Çok istersen kendi duanı isteyeceksin, komşuya az isteyeceksin. O kadar. He, muhtaç olmasın. Kendi idare etsin. Kapıya gelmesin.
Ona pek su yetişemiyor.